Merhaba sevgili davetsiz misafir izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Fransa'nın kalbinden Paris'ten devam ediyoruz. Yanımızda Nüt Döner'in ustası Serdar Aras Bey bulunuyor. Merhabalar Serdar Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk bu güzel şehrimize, Paris'imize diyoruz ve öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz ustam?
Tabii, çok teşekkür ederim. İsmim Serdar Aras, yaklaşık 2,5 yıldır buradayım. Ustamız burayı açarken tamamen aklında Karadeniz konseptine uygun bir şekilde açmayı düşündü ve bütün tasarımları, bütün ürünlerimizi, mobilyalarımızı Karadeniz yöresine uygun ve Karadeniz ahşabından yapılmış mobilyalardan buraya getirdik.
Çok da güzel yapmışsınız. Ellerinize emeğinize sağlık.
Evet, özellikle mobilyalarımızda bunları göstermek istedik ve mobilyalardan sonra, konseptimizden sonra tabii ki yemeklerimizden, yani klasik Karadeniz pidelerinden ve Türkiye'nin vazgeçilmez et dönerinden ve ızgara çeşitlerinden, birçok ızgara çeşitlerinden bunu buradaki halka tanıtmak istedik.
Her şey kendiniz hazırladığınız şeyler değil mi?
Kesinlikle en dikkat ettiğimiz unsuz konulardan biri bu. Yani bütün ürünlerimizi kendimiz yapıyoruz. Lavaşı kendimiz yapıyoruz, hazır ayranlarımızı kendimiz yapıyoruz. Bilhassa ki bütün fritlerimizi mezon frit olarak kendimiz burada, kendi makinamızda, kendi ürünümüz olarak yapıyoruz yani. Dışarıdan kesinlikle elimizden geldiği kadar dışarıdan çok az almaya çalışıyoruz.
Bir de bildiğimiz kadar dönerinizi dana eti yapıyorsunuz. %100 dana sevgili izleyenler. Onu özellikle belirtiyoruz.
%100 dana ve tranç etinden yapıyoruz bunu. Ya hayvanın en yumuşak ve en güzel yerinden yapıyoruz bunu.
Paris'e gezmeye geldiğin zaman nerede güzel Türk yemekleri yenir denildiği zaman mutlaka en doğru adreslerden biri neresi diyoruz?
Gambetta Paris diyoruz. 18. Paris.
Aynı zamanda Nüt Döner.
Nüt dönerdeyiz. Evet.
Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz ustam.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.